Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'ya hamd, Rasullerin en şereflisi ve sonuncusu olan Efendimiz Muhammed'e, âline, temiz ve pak olan ashabına salat ve selam olsun. Allah'ın salat ve selamı Efendimiz'e olsun. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Allahu Teala Âl-İmrân suresinin 144. ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِ الرُّسُلُ. Muhammed de bir Rasûldür. O da kendinden önce gelen Rasüllerin öldüğü gibi ölecektir. Ve yine Allâhu Teâlâ Ez-Zumer sûresinin 30. ayet-i kerimesinde Resulullah'a hitaben şöyle buyuruyor. İnneke meyyitun ve innehum meyyitun. Muhakkak sen de öleceksin, onlar da ölecekler. Değerli din kardeşlerim, bizlere rahmet olarak gönderilen ve hidayetimize vesile olan Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın vefatı hakkında konuşmalıyız. Çünkü bu bizlere dünyanın geçilecek, ahiretin ise ebedi kalınacak yer olduğunu hatırlatır. Ve bizlere Allah'ın bizim için ölümü dilediğini hatırlatır. Çünkü kulların arasında en efdal olan öldü, vefat etti. Bizler de her birimiz elbette ki öleceğiz. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ayşe'nin radıyallahu anha evindeyken başı ağrıdı. Ayşe validemiz mana olarak şöyle dedi. Allah'ın Resulü hastalığının başladığı gün bana geldi. Ben başım dediğimde dedi ki, asıl benim başım ey Ayşe, asıl benim başım. Hastalığı eşlerinden olan Meymune'nin evinde arttı ve yine eşlerinden Ayşe'nin evinde tedavi olması için müsaade istedi. Hastalığı 12 gün sürdü. 14 gün sürdüğü de söylenmiştir. Ayşe radıyallahu anha mana olarak dedi ki, Allah'ın Resulü sordu ki, insanlar namaz kıldılar mı ey Ayşe? Dedik ki, hayır, seni bekliyorlar ey Allah'ın Resulü. Sonra dedi ki, abdest almam için bana su hazırlayın. Suyu hazırladık fakat o bayıldı. Ayıldığında sordu ki, insanlar namaz kıldılar mı?
Biz dedik ki, hayır. İnsanlar camide yatsı namazını kılmak için seni bekliyorlar ey Allah'ın Resulü. O zaman Allah'ın Resulü Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir as-Sıddık'a insanlara imam olarak namaz kıldırmasını bildirdi. Ebu Bekir radıyallahu anhu ise bunu Ömer radıyallahu anhu'ya teklif etti. Lakin Efendimiz Ömer, Ebu Bekir'in bu şey için daha uygun olduğunu söyleyerek teklifi reddetti. Böylece Ebu Bekir radıyallahu anhu o günlerde insanlara imam olarak namaz kıldırdı. Allah'ın Resulü'nün hastalığı hafiflemişti ve birisi Abbas olan iki adamın arasında öğle namazını kıldırmak için gitti. Ebu Bekir radıyallahu anhu Peygamber Efendimiz'i görünce o varken imamlık yapmak istemediği için geri çekilmek istedi. Lakin Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem en güzel ahlaka, edebe sahip olan yaratılmışların en faziletlisi Ebu Bekir'e geri çekilmemesini talep ettiğini belli etti. O iki adama da kendisini Ebu Bekir'in yanına oturtmalarını emretti. Böylece Ebu Bekir radıyallahu anhu ayakta, Allah'ın Resulü ise oturarak namaz kıldı. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem hastalığı arttığında kızı Fatıma ona şöyle söyledi: Ey babam, senin derdinle ne kadar dertlendim. Allah'ın Resulü ona mana olarak şöyle söyledi: Bugünden sonra senin baban dertli olmayacak. O zaman ayrılık vakti gelmişti. Allah'ın Resulü'nün ona tabi olanlardan ve dostlarından ayrılığının vakti gelmişti. Değerli din kardeşlerim, Allah'ın Resulü'nün ölüm haberi yayıldığında ona tabi olanların ve sahabelerinin hallerini düşünebiliyor musunuz? Evet, Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem vefat etti. Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de kendisinin hayatıyla andettiği insan vefat etti. Allah'ın kendisi hakkında merhametli ve yardımsever diye buyurduğu o insan vefat etti. Nurlu gelişiyle dünyayı aydınlatan o insan vefat etti. Bizler onunla beraber olamadığımız, onu bir kere olsun göremediğimiz halde onun vefatına üzülüyor, kederleniyoruz. Onu gören, onun elini tutan, sesini işiten, onunla beraber olan kişilerin halleri peki nasıldır? Bu onlar için ne büyük bir belaydı.
Ey Ebu Bekir! Allah'ın Resulü vefat ettiğinde sen onun yanına gittiğinde senin halin nasıldı? Ve sen ey Ömer baştan habere inanmadın, haberin doğruluğundan emin olduğunda ise artık bacakların seni taşımaz oldu. Bizler sahabelerin düştükleri bu duruma şaşırmamalıyız. Onlar en efdal ve en güzel insan olan Peygamber Efendimiz Muhammed'den ayrıldılar. Kuru bir ağaç kütüğü dahi peygambere olan hasretinden inlediyse, bizler sahabelerin hallerine şaşırmamalıyız. Bizler Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem vefatının haberini alan Müslümanların, hele de Allah'ın Resulü'nün kendileri hakkında onları özlediğini söylediği o takvalıların hallerine şaşırmamalıyız. Salat ve selam senin üzerine olsun ey sevgilimiz. Salat ve selam senin üzerine olsun ey gözlerimizi aydın edenimiz. Salat ve selam senin üzerine olsun ey kalplerimizin dermanı. Salat ve selam senin üzerine olsun ey gözlerimizi açanımız. Ey peygambere tabi olanlar! Sevgili Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiğinde kızı Fatıma mealen şöyle söyledi. Ey babam, sen müjdeyi verdin. Ey babam, senin mekanın cennet olacaktır. Ömer radıyallahu anhu ayağa kalktı ve dedi ki, kimileri Allah'ın Resulü'nün öldüğünü iddia ediyor. Lakin Allah'ın Resulü ölmemiştir. Bu esnada Ebu Bekir radıyallahu anhu caminin kapısına geldi. Kendisine haber geldiği zaman Resul'ün yanına Peygamberimizin üstü örtülmüş olarak yattığı Ayşe'nin evine girdi. Peygamber Efendimiz'e yaklaştı. Yüzünden örtüyü kaldırdı. Onu öptü ve tekrar kapattı. İnsanlarla konuşan Efendimiz Ömer'in yanına gitti ve kendisi insanlarla konuştu. Allah'a hamd etti ve dedi ki, ey insanlar! Kim Muhammed'e taptıysa bilsin ki Muhammed öldü ve her kim Allah'a tapıyorsa bilsin ki Allah diridir, ölmez. Sonra şu ayeti kerimeyi okudu. Mana olarak Muhammed de bir Rasuldür. O da kendinden önce gelen Rasullerin öldüğü gibi ölecektir. Bu ayeti okuduğunda insanlara sanki peygambere o ayetin vahyolunduğunu bilmiyorlarmış gibiydiler. Ve Ebu Bekir'i dinlediler. Ömer radıyallahu anhu dedi ki, Allah'a yemin ederim ki Ebu Bekir'den bu ayeti işittiğimde bacaklarım beni taşıyamadı ve yere düştüm ve Allah'ın Resulü'nün vefat ettiğini anladım.
Daha sonra Peygamber Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellem gömleğini çıkartmadan yıkadılar. Onu Ali radıyallahu anhu, Abbas radıyallahu anhu, El-Fadl radıyallahu anhu ve Gusam radıyallahu anhu yıkadılar. Usame ve Salih radıyallahu anhuma suyu döküyorlardı ve Ali onu yıkardı. Onu yıkarken diğer ölülerde hasıl olan şeyler onda görülmedi. Ali radıyallahu anhu dedi ki, hayatında da özeldin, ölümünde de özelsin ey Allah'ın Resulü. Ne kadar da çok haklısın ey Ali. Sen ey Allah'ın Resulü hayatında da özelsin, ölümünde de özelsin. Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem 3 adet beyaz bezle kefenlendikten sonra yatağa yatırıldı. Sonra insanlar grup grup geldiler ve cenaze namazını bir imama uymadan kıldılar. Sahabeler Peygamber Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellem nereye defnedeceklerini bilemediler. Ta ki Ebu Bekir radıyallahu anhu Allah'ın Resulünden şu sözlerini işittiğini söyleyene kadar. Peygamberler ancak vefat ettikleri yere gömülürler. Böylece yatağını kenara çektiler ve orayı kazdılar. Sonra El-Abbas radıyallahu anhu, Ali radıyallahu anhu, El-Fadl radıyallahu anhu, Usam ve Şükran radıyallahu anhuma leyt şeklini almış olan kabre indirdiler. Peygamberimizi lehde yatırdılar ve oraya üzerine kendisine toprağın gelmesini engelleyen tuğlaları koydular ve toprak attılar. Kabrin üstünü düz yaptılar ve üzerine su serptiler. Allah'ın Resulü gömüldükten sonra Fatıma dedi ki, ey Enes, Resulün üzerine toprağı nasıl attınız? Şairin biri der ki, ey gömülen en efdal varlık, seninle kabrin içi ve dışı şereflendi. Sen osun, sana iman edenlerden ahirette şefaati ümit edilen, senin kabrini seviyorum ve her zaman seveceğim. Senin kabrinde fazilet ve hoşgörü bulunuyor. Allah'ın Resulü'nün vefat ettiği doğrudur. Lakin onun kabrinde diri olması bizim için bir tesellidir. Ona selam vereni işitmesi bizim için bir tesellidir. Amellerimizin ona sunulması bizim için bir tesellidir. Amellerimiz iyi ise Allah'a hamd eder. Kötü ise Allah'tan bizim için af diler. Kabrinin ziyaret edilebilmesi ve kalpleri Peygamberimizin sevgisiyle dolu olan Müslümanlar tarafından ziyaret edilmesi ve bununla onun şefaatini ümit edilmesi bizim için bir tesellidir.
O, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki, Men zâra kabri vecebet lehu şefaati. Kabrimi ziyaret eden şefaatimi hak etmiştir. Onun nasihatlerini kalplerimizde bulundurmamız ve Allah'ın izniyle yaşadığımız sürece de tutacak olmamız bizim için bir tesellidir. Şairin birisi mana olarak demiştir ki, Allah'ın Resulü'nün öğrettiklerine sımsıkı sarıl ve onları bırakma. Çünkü insanlar yüksek mertebelere erişir bununla. Peygamberimiz Muhammed'in şeriatına göre amel et de yaptığın bu amellerin karşılığını bulasın cennette. Ey amel yapmakta acele et. Ey amellerini iyi yapmakta acele et ve gayretsiz olmaktan uzak dur. Kendini tembellikten koru. Sırat köprüsüne herkes uğrayacaktır. Uğrayanlardan olduğunu unutma. Değerli din kardeşlerim, Peygamberimizle ahirette beraber olabilmek için iyi ameller yapın ve çokça ona salat ve selam getirin. Anıldığı her an ve anılması ihmal edildiği her an Allah onun derecesini yüceltsin. Ey Allah'ım, imanımıza musibet verme. Ey bağışlayan Rabbim, bizi ahirette kurtulanlardan eyle. Sizler ve kendim için Allah'tan af dilerim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulillah.